Merhaba, bugün sizlere çok kolay evde 4 temel malzemeden yapabileceğiniz bir Ramazan pidesi tarifi vereceğim. Öncelikle 10 gram yaş maya ile oda ısısındaki yarım su bardağı suyu bir çırpma teli yardımıyla açıyoruz. Mayanın iyice erimesini sağlıyoruz. Ramazan pidesini ister hamur yoğurma makinesiyle isterseniz de elinizle yoğurarak hazırlayabilirsiniz. Hamur yoğurma makinesine 2 su bardağı tam buğday ununu ekliyoruz ve suyla açtığımız mayayı ekleyerek düşük devirde karıştırıyoruz. Geri kalan suyu ekliyoruz. Ramazan pidesini ekmek hamurundan ayıran en büyük özelliklerden bir tanesi Ramazan pidesinin biraz daha yumuşak bir kıvamda olması. Maya ile un iyice karıştıktan sonra en son aşama olarak tuzu ekliyoruz ve karıştırmaya devam ediyoruz. Kullandığınız unun kalitesine ve çeşidine göre su miktarı değişiklik gösterebilir. Burada hamurun birazcık daha cıvık olması gerekiyor. Bu çok önemli. Hazırladığımız hamurun üzerini bir streç yardımı ile kapatarak yaklaşık 1-1,5 saat kadar dinlenmeye bırakıyoruz. Bu sırada Ramazan pidesinin o eşsiz kokusunu ve çıtırlığını veren özel karışımı hazırlıyoruz. Bu karışımın adına genellikle bulamaç diyorlar. 1 yemek kaşığı tam buğday unu, 1 yemek kaşığı pekmez, yarım çay bardağı oda ısısındaki su ve yarım çay bardağı kaynar su eklenerek karıştırılıyor. Karışım çok önemli. Dediğim gibi Ramazan pidesine hem eşsiz bir koku hem de bir gevreklik kazandırıyor. Genellikle fırıncıların kullandığı bulamaç dedikleri karışım bu.
Hamur çok yumuşak olduğundan ele yapışabilir. O yüzden bir yağlı kağıt kullanabilirsiniz. Şeklinizi yağlı kağıtın üzerinde verebilirsiniz. Hazırladığımız bulamaç karışımını pidenin üzerine sürüyoruz. Pidemiz daha bir ıslak hale gelmiş olacak.